Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Yeni bir video ile yine birlikteyiz arkadaşlar. Bugün sizlere hazırladığım videoya geçmeden önce kanalıma hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Zili de aktif hale getirirseniz attığım videolarda anında haberdar olursunuz. Bugün sizlere hazırladığım modelin çimenini yeşil yaptım ve motiflerinde şöyle güzel bir turuncu ve krem rengi seçtim arkadaşlar. Ben modeli sizlere anlatmak için bu üç rengi tercih ettim. Siz yapmak isterseniz her zaman belirttiğim gibi yapacağınız yazmanıza bağlı. Yazmanız desen ise desenlerden renk seçimi yapacaksınız arkadaşlar. Ve ben motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin. Ve kullandığım tığım 21 numara. Ben 21 numarayı tercih ediyorum. Siz 20 veya 22 ile de yapabilirsiniz. Eliniz hangi numaraya yatkınsa onunla yapabilirsiniz arkadaşlar. Değişen bir şey olmayacaktır. Ve bugünkü modelimizin tığlamasını da iki zincirden oluşturdum. Şimdi yapım aşamasına geçeceğim. Öncelikle sizlere çimenini anlatacağım. Sürçülisan edersem şimdiden affola diyerek yapımına geçiyorum. Evet arkadaşlar, sizinle birlikte yeni başlamış gibi giriş yaptım ve ipimi sabitledikten sonra 3 tane zincir çekerek sıradakine giriş yapıp sık iğne işlemiyle kapatıyorum. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile kapatıyorum. Ben daha önce ilerlemiştim. Bununla beraber 14 kez ilerlemiş oldum. Ve şimdi 7 tane zincir çekiyorum. Modeli ters çevirdim arkadaşlar. Hemen sıradaki 2 tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Şimdi modelimizde bir tane yaprak var. Öncelikle yaprağını anlatacağım. Önce bir zincir, bir kez doladım. Bir yuvaya giriş yaptım. 2, 2 çekerek ikili trabzan yaptım. Şimdi 1, 2, 3, 4, 5 zincir, ikili trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile bağladıktan sonra bir zincir, bir kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Şimdi 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Ve bir zincir, iki kez doladım, yuvaya giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım ve bir zincir, iki kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. Önce 1, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım. Tekrardan 5 zincir ve trabzan yanından giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Yeniden bir zincir, iki kez doladım, giriş yaptım. Önce 1, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek dörtlü trabzan yaptım.
Ve yine 5 zincir çekiyorum. Son yaptığım trabzan yandan giriş yapıp sık iğne ile kapattıktan sonra 5 tane yapmış oldum arkadaşlar. Şimdi buraya 8 tane de sık iğne dolgusu yapacağım. İpsiz giriş yapıp çekip kapatıyorum ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve bu 8 oldu. Yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Yaprağını yapmış oldum. Şimdi 1, 2, 3 zincir 2 kez doladıktan sonra yuvaya giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım, giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım, giriş yaptım. Ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra tekrardan 3 zincir yuvaya giriş yaptım. Ve sık iğne ile kapattım arkadaşlar. Şimdi 3 zincir ve sıradakine giriş yapıyorum tığlamada. Sık iğne ile bağladım. 3 zincir ve sıradakine giriş yapıp sık iğne ile bağladım. Yine 3 zincir çekerek 14 kez ilerleyeceğim. Ben ara boşluğuna herhangi bir pırpır yerleştirmedim arkadaşlar. Model olarak siz yerleştirmek isterseniz diğer videolarımdan seçim yapıp yerleştirebilirsiniz. Bu kadar yeterli. Şimdi motif aşamasına geçeceğim arkadaşlar. Şu bölüme motifini uygulayacağım. Çimeni bu kadar. Ve ipimi bir ilmekle bağladıktan sonra modeli aldım. Şöyle 3 tane zincir çekerek ardından ikişer çekerek üçlü trabzan yapmıştım arkadaşlar. 3 tane zincirden oluşan bölüme tepeden giriş yaptım. İpimi sık iğne işlemiyle bağladım. Şimdi 3 kez doluyorum ve yine 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum arkadaşlar. Burada da 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra yeniden 3 tane zincir çekip yuvaya giriş yapmıştım. Şimdi o bölüme giriş yapıyorum ve önce 1 ve sonra 2, sonra 2, sonra 2 ve sonra 2 çekerek beşli trabzan yaptım. Şimdi bir tane zincir çekiyorum ve oluşturduğum yuvaya giriş yaptım sık iğne işlemiyle. Ve 1, 2, 3 tane zincir, 2 kez doladım, giriş yaptım, 2, 2 ve 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım, 2, 2 ve 2 çektim. 2 kez doladım, giriş yaptım, 2 ve 2 ve 2 çektim. 4 tane üçlü trabzan yapacağım. Ve bu dördüncü, ardından 3 zincir, yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Bir tane daha böyle yapacağım.
3 zincir çektikten sonra 2 kez doladım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve 4 tane üçlü trabzan yapacağım. Bu dördüncü. 4 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra şimdi 7 tane zincir çekiyorum. Modeli ters çevirdim. Ve yine 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapacağım arkadaşlar. 3 tane zincir çektikten sonra üçlü trabzan yapmaya başlamıştım. 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yaptım. Ve 7 tane zinciri sık iğne ile bağladım. Tekrardan 7 tane zincir ve yine 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum. Ve aynı şekilde sık iğne ile bağladım 7 zinciri. Yine 7 zincir, yine 3 tane zincirden oluşan bölüme giriş yapıyorum ve sık iğne ile bağladım. Ve bir zincir çektikten sonra modeli ön yüze çevirdim. 3 tane yuvayı oluşturmuş oldum ve ilk yuvaya hemen sıradakine sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Ardından 3 zincir, 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 2 kez doladım, giriş yaptım. İkişer çekerek üçlü trabzan yaptım. 3 tane üçlü trabzan yaptıktan sonra 3 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Tekrardan 3 zincir ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaparak devam ediyorum. Şöyle ilkini yapmış oldum arkadaşlar. 3 tane yuvamız vardı. Üçüne de aynı işlemi yapacağım. Hemen ikinci yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Buraya da aynı işlemle devam ediyorum. İki kez doluyorum. Ardından ikişer çekerek üçlü trabzan yapıyorum arkadaşlar. Ve ikinci yuvada ilerliyorum şu anda. Ve üçüncü yuvaya sık iğne işlemiyle giriş yaptım. Burada da işlem aynı. Öncelikle 3 tane zincir, 2 kez doladım ve giriş yaptım. 2, 2 ve 2 çekerek üçlü trabzan yaptım. Yeniden 2 kez doladım. Yine ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Ve ardından 3 zincir, yuvaya giriş yaptım. Sık iğne ile kapattım. Tekrardan 3 zincir, 2 kez doladım, yuvaya giriş yaptım. Ve ikişer çekerek üçlü trabzan yaptım. Yine 3 tane üçlü trabzan yapıyorum.
Ve 3 zincir yuvaya giriş yapıp sık iğne ile kapattım. Üçüne de aynı işlemi yaptıktan sonra şimdi 1, 2 ve 3 zincir çektikten sonra 5'li trabzan yaparak yuvayı oluşturmuştum. O yuvaya giriş yapıyorum arkadaşlar, sık iğne işlemiyle. Ardından 3 tane zincir çekiyorum ve tığlamada şöyle ilerlerken 1 ve 2 tane kutucuğu boş bırakıp üçüncüye giriş yapıyorum. 3 tane zinciri sık iğne ile bağladıktan sonra 1 ve 2 zincir çekip ipimi kesip koparıyorum. Modelin yapım aşaması motif olarak da bu kadar arkadaşlar. Şöyle fazla ipi tersten yakacağım. Elimle bir düzelteyim. Evet arkadaşlar. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Sizinle birlikte bir motifini yapmış oldum. Fiber modeli hazırlarken bu renkleri tercih ettim arkadaşlar. Gerçekten hem kolay hem güzel oldu yine. İnşallah sizler de beğenip yaparsınız. Yapmak isteyen arkadaşlarımıza şimdiden kolaylıklar diliyorum. Fiber motiflerini iki renk kullandım. Siz renklerini çoğaltıp veya benim gibi iki renkle de yapabilirsiniz. Tek renkle de yapabilirsiniz. Yine tercih sizlerin arkadaşlar. Hem kolay hem güzel bir model oldu. Dediğim gibi inşallah sizler de beğenip yaparsınız. Bu arada şu ipi yakmayı unutmuşum arkadaşlar. Şunu da hemen yakacağım. Şöyle göstereyim. Modelimizin yapım aşaması bu kadar. Kanalıma da hala abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olup beğenirseniz sevinirim. Hızlı anlatımı da düşünüyorsanız videonun sağ üst köşesinde ayarlar bölümünde istediğiniz ayarda ayarlayıp izleyebilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir eleştiriniz varsa olumlu veya olumsuz bana yazıp ulaştırırsanız sevinirim. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle. Sürçülisan ettiysem affola. Şimdilik hoşça kalın. Allah'a emanet olun.